Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Ters Maske vs Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde evimizin altına çok efsane bir koleksiyon odası yapacağız. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız benden ilk 3 dakika içinde ne kazanacaksınız? Bir tane kalp kazanacaksınız arkadaşlar. İlk 3 dakikaya hemen yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanında çıkan bir tane çan işareti var. Ona hemen böyle bir tıklayın arkadaşlar. O çan işareti böyle sallansın. Sonrasında ertesi gün attığım videoların hepsinin bildirimi size hızlı bir şekilde gelsin arkadaşlar. Anam ne kadar hızlı gidiyoruz ya. Ayakkabıyla hızlı koşuyorduk. Şimdi arkadaşlar evin orta tarafında ben yine zıplamaya başladım. Böyle kocaman bir tane delik var. Buradan aşağıya doğru bir inelim arkadaşlar. Allah. Aa, canavarlar var burada. Bakalım başka var mı? Evet, iki tane. Lan oğlum nasıl bindin buna? Tavuğa binmiş. Baksana şuna. Vuramıyorum. Aa, öl. Ana, tavuğa binmiş ya. Seni de öldüreyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu tavuk işbirlikçi. Zombi üzerinde taşıyor ya. Bunu da öldürelim. Bu çok enteresan bir şey diyecektim. Direkt bayıldı adam ya. Arkadaşlar buraya çok efsane bir tane koleksiyon odası yapacağız. Taşlarımı alayım. Bakayım nerede benim taşlarım? Taşlarım nerede? Taşlarım yok. Ha tamam, buradaki taşları alalım arkadaşlar. Yukarıda bizim bir tane fırınımız var. Arkadaşlar buradaki taşlar pişsin. Bu taşları şekillendireceğiz. Hızlı bir şekilde Cihat abinin oraya doğru gidelim. Hala bize sinirli arkadaşlar ama tezgahını kullanmak zorundayız. Selamünaleyküm Cihat abi, ne haber?
Aleykümselam, dükkanımı yapsana lan.
Tamam yapacağım ama öncelikle senden bir iş yapmamız lazım. Vallahi bak şimdi şu tezgahı kullanabilir miyim ya?
Oo kardeşim, parasını verdikten sonra her şeyi kullanabilirsin. Dükkan senin ya.
Baksana ya, Allah'ım yarabbim. <laughs> Tamam, ne kadarmış parası? Evet, taş bileme bileti 20 creeper parası mı? Tamam vereceğiz arkadaşlar. Yani bu paralar nereye gidiyor? Gerçekten inanılmaz şekilde fazla param gidiyor. Gidelim birazcık ekin satalım. Buradaki yumurtadan tavuk çıkarsa arkadaşlar hemen bu videoya like atıyorsunuz. Çıkmadı. Ya niye çıkmıyorsun ya? <laughs> Hemen ekinlerimizi alalım. Bir tane envanter parasıyla istediğimiz bileti alabiliriz. Bu bölümde kılıç almayacağım arkadaşlar. Sadece kılıçların yerini ayarlayacağım. Envanterimizdeki bütün ekinleri sattıktan sonra hemen Yakup abinin yanına doğru gidelim. Creeper parası alacağız. Allah, tezgah çıktım. Pardon Yakup abi.
Ulan tezgah çıkma kardeşim, bak bu para çok değerlenecek. Harbi diyorum ya. Alsana biraz daha fazla ya.
Ya almayacağım. Arkadaşlar bakın hala değerlenmemiş. Sabahtır değerlenecek değerlenecek diyor. Yalan söylüyor bu. Gerçekten <laughs> yalan söylüyor. Hemen arkadaşlar bu creeper paralarını envanterimize bir alalım. Evet, 64 liramız kaldı. 30 tane creeper paramız var. Arkadaşlar taş bilemi tezgahında çok güzel desenler var. O yüzden para vermek zorundayız. Hemen Cihat abiden bir taş bileme bileti aldık. Bakalım ne gibi şeyler varmış arkadaşlar. Tabii ki envanterimizde taş olması lazım. Bu taşı buraya bırakıyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi olabildiğince efsane enteresan şeyler var. Ben yerleri bu görmüş olduğunuz taşlardan yapsam nasıl olur? Bence güzel olur ya. Bayağı fazla şekilde taş pişirmemiz lazım. Bakalım yerleri ve duvarları nasıl yapacağım? Kafama göre şeylerden yapmak istiyorum. Acayip şekilde aydınlatmaya gerek var. Çünkü çok fazla şekilde canavar spawn oluyor arkadaşlar. Ben acıktım. Vallahi acıktık. Yemek falan yok mu buralarda ya? Çiğ tavuk var. Ben bunu pişireyim. Tavuklar piştikten sonra taşları pişirmeye devam edelim arkadaşlar. Ve benim kömüre de ihtiyacım var. Ayrıca benim taşlarım nerede? Bak bu taşları harbiden hiçbir şekilde bulamıyorum. Peki pişmiş taşı pişirdiğimde sonrasında onlara da desen vesaire yapabiliyor muyum bilmiyorum ama arkadaşlar bir deneyeceğiz. Düzgün taşta da deneyeceğim arkadaşlar. Burada bayağı fazla şekilde fırını kullanıyoruz.
Yani sanırsam buradaki blokların hepsi yetecektir. Olmadı arkadaşlar bir maden vesaire yaparız. Kılıç koleksiyonu gerçekten 10 numara olacak var ya. Aklımdaki şeyi yaparsam gerçekten süper olabilir. Taş bileme aletinin yanına doğru gidelim. Ben acıktım. Ben ne kadar çok acıkıyorum ya. Hızlı koşunca arkadaşlar acayip fazla şekilde acıkıyorsunuz. Düzgün taşları arkadaşlar şekillendiremiyormuşuz. İyi ki de bir tanesini denemişiz. Ben köşe tarafları bu taşlardan, üst tarafını bunlardan, tamam mı? Ayrıyetten arkadaşlar köşe taraflarını yaptık. Sonrasında üst taraflarını yaptık. Yerlerini yaptık mı? Yerlerini de yaptık. Yan duvarları da ben buradaki taştan yapmak istiyorum. Hemen arkadaşlar bundan bayağı fazla şekilde yapalım. Hatta bazılarını karıştırabilirim veyahut da daha da değişik şekiller vesaire yapabiliriz. Tamam, şimdilik bu kadarlık yeterli olur. Hemen arkadaşlar evin aşağısına bakalım ne gibi şeyler yapacağız. Gerçekten çok merak ediyorum. Fark ettiyseniz başımıza da arkadaşlar çok fazla kötü şeyler gelmiyor ha, haberiniz olsun. Yani bence kurtulduk biliyor musunuz? Gerçekten inanılmaz şekilde başımıza kötü şeyler gelmiyor. Bunu kutlamak lazım. Yani çok değişik. Arkadaşlar evin tavanını kaldıracağım da senin ne işin var burada bakayım. Anam burası diğer tarafa <laughs> çıkıyormuş arkadaşlar. Birazcık fazla kırmışız. Buralara ben yukarı taraflara hangi taşla yapacaktım? Bu taşla yapacaktım değil mi? Aynen bu taşla yapacaktık. Bence güzel oldu. Şimdi buradaki taşları tekrardan kıralım. Andezitler, droidler, muroidler her şey var arkadaşlar. Benim kazmam niye hızlı kırmıyor diyecektim. Hızlı kazmamı alayım. Bu muydu? Galiba buydu. Bakayım. Aynen buradakiyle daha da hızlı bir şekilde kırabiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kırdığımız için bazenleri yanlış yerleri vesaire kırabiliyoruz. Umarım şuradaki taşları vesaire de kırmam. Tamam, üst tarafı temizledik. Arkadaşlar üst tarafı temizledim. Tabii ki yanlış kırdığım yerler var. Oralar bizi ilgilendirmiyor. Ben buradaki taşların hepsini bırakırsam yetecek mi bilmiyorum ya. 64'e 64'lük yaptıysam var ya 10 numara olur biliyor musun? Gerçekten süper olur. Üst taraf bence güzel oldu. Yani çok fazla çirkin olmadı. Arkadaşlar duvarları nasıl bir şekilde yapacağımı bilmiyorum. Bakalım ne gibi şeyler gelecek aklıma. Hayır ya, az bir şey kaldı. Keşke birazcık daha yapsaydım. Şimdi arkadaşlar galiba eksik kalan bloklarımız var. Birazcık taş şekillendireceğiz ama ben duvarları da şimdiden koymak istiyorum. Bakalım arkadaşlar bu duvarlar nasıl duracak. Köşe taraflarına 2 tane 3 tane bırakacağım. Yani şöyle olmasını düşünüyorum. Buralar arkadaşlar bu taşlardan bırakıyorum. Tamam mı? Bak burayı da kıralım. Sonrasında yanlış kırdığım yerleri tekrardan doldursam güzel olur. Çünkü canavarlar vesaire de olmasa. Bakın burası böyle oldu. Köşe taraflardan bahsettiğim şekilde buydu. Diğer tüm köşe tarafları da yapacağım da arkadaşlar burası birazcık karışık oluyor. Burada kaç tane blok eksik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bu taştan yapacağız. 8 tane taş ayıralım hemen. Fazladan yapmak istemiyorum ya. Çok fazla malzememiz vesaire gitmesin. Şimdi bu duvarları ben buradaki değişik taşlardan yapacaktım. Gerçekten güzel durmadı mı bakayım? Bence güzel durdu. Hatta şöyle yapalım mı? Bak aklıma şöyle bir şey geldi. Bakın arkadaşlar burayı da şöyle yaparsam bence güzel durdu. Aynen bu şekilde yaparsak daha da güzel olur. Hem fazladan yaptığım blokları vesaire de kullanırım. Yani birazcık fazla blok yapmış olabilirim. Bunun üst tarafı nasıl? Üst tarafı da güzel. Ben bunu bir şekilde ayarlarım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer kalan duvarları da yapacağım. Burayı birazcık yanlış yapmış olabilirim. Bu duvar bu tarafa karıştı ya. Nasıl oldu bilmiyorum ama burayı birazcık ileri doğru götürürüm ya. Sıkıntı olmaz. Hemen arkadaşlar yapmam gereken duvarı yapmak istiyorum. Şurayı tekrardan kıracağım. Burası yanlış olmuş. Şimdi bu böylesine geliyor, tamam mı?
Sonrasında burayı bir tane bırakacağız. Burayı bir tane bırakacağız. Sonrasında burayı kırmam lazım. Tamam, duvarımız neredeyse bitmek üzere. Duvarları yaptıktan sonra yerlere özel bir tane blok yapacağım. Zaten fazladan bloğum kaldı arkadaşlar. Onları da şimdiden yapmaya çalışacağım ama buraya nasıl bir şey yapabiliriz ki? Bence buraya güzel bir tane pistonlardan asansör yaparsam daha da güzel olur. Daha da güzel durur. Ne oluyor? Bak bir şey yapmıyorum. Vallahi bir şey yapmıyorum. Lan ne oldu bilgisayarıma? Alo. Lan ne oldu? Heh, tamam vallahi bir anda yine gitti. Hacklendim galiba. Kardeşim dur dur. Heh, tamam şunu kapatayım. Birazcık arkadaşlar bazenleri bu mod kafayı yiyebiliyor. Gerçekten inanılmaz şekilde enteresan şeyler oluyor. Bu kazma da çok hızlı kırıyor ya. Bazenleri istemediğim yerleri kırıyorum. Vallahi var ya. Bence güzel oldu ya. O kadar kötü durmadı. Buraya ekleme çıkarma yaparım. Çünkü bazenleri çok sade kaldığı zaman ben arkadaşlar bir anda her şeyi değiştirebiliyorum. Bir bakmışsınız diğer bölümde <laughs> burası yok. Her an her şey olabilir, haberiniz olsun. Daha da değişik bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi aşağıdaki bloklara ben bunları denemiştim değil mi? Bu muydu? Aşağıdaki bloklar bu mu olsun yoksa diğeri mi olsun? Aklıma şöyle bir şey geldi. Bakın bu kıvrımlı ya. Bunu kırdığımda bunu buraya bırakırsam birazcık daha düzgün durur ama birazcık karışık durur. Bence en iyisi bu yere ben bu bloklardan bırakayım. Hemen arkadaşlar yerdeki blokları kıralım. Buraya gizli bir tane böyle koleksiyon yapacağımı söylemiştim. Bu bölüme nasip oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümde koleksiyonu tamamlarım. Koleksiyon kılıç koleksiyonu olacak. Haberiniz olsun. Çok karanlık oldu. Çok karanlık oldu. Aydınlat aydınlat. Canavarlar bir anda gelir bir şeyler yaparlar. Vallahi var ya çok tehlikeli şeyler olabilir. Patlayan canavarlar falan gelmesin. Hemen ben şu aşağı tarafı bir doldurayım. Burası birazcık sade duracak ama nasıl bir şey yapabiliriz? Aklıma ne gelebilir? Aklıma ne gelebilir? Hemen düşünüyorum. Hemen düşünüyorum. Birazcık böyle arkadaşlar değişik bir şekil yapalım. Çünkü elimizde çok fazla şekilde fazladan blok var. Bu bloklar ziyan olmasın. Bence şu şekilde yaparsam çok güzel olur. Bakın şimdi aklıma ne geldi? Bunlar böyle aşağıya doğru geliyor ya bak. Şöyle şöyle, tamam mı? Bunlar da böyle böyle geliyor. Bu köşe taraflar şu şekilde dursun. Sonrasında buraya arkadaşlar şöyle kare bir şey bırakalım. Tamam mı? Elimizde kalan blokları kullanacağız arkadaşlar. Sonrasında buraya da tekrardan kare şeklinde bırakalım. Bu kare yanlış oldu. Hemen arkadaşlar tekrardan düzeltebilirsek. Nasıl bir şey yapacaktık? Buraya <laughs> bırakacaktık, tamam. Tamam, böyle karelerden oluşan bloklar olsun. Bence daha da güzel olur. Yo, bu da yanlış olmuş. Bunu nasıl yapacaktım ya? He tamam, şöyle olacak. Bak şimdi bunu buraya bırakıyoruz. Sonrasında buraya bir tane bırakıyoruz. Sonrasında buraya bir tane bırakıyoruz. Bunun devamı nasıldı ya? Kafam karıştı. Tamam. Sonrasında bu çizgiliği bırakacağız. Şöyle çizgiyi bırakıyoruz. Bir şeyler yanlış oldu ama. Burası böyle oldu. Burası böyle oldu. Nasıl bir şey oldu ya? Bence iki taraftan da gidelim. Bak şimdi bak bak. Aklıma çok efsane bir şey geldi. Burası böyle olsun. Hiçbir şekilde şekil falan denemeyelim. Arkadaşlar burası çember olsun. Tamam bak benim aklıma çok efsane bir şey geldi. Bir desen yapmaya çalışıyorum Allah. Lan oğlum ne bir anda önüme çıktı ya. Şuna bak, ödümü koparttı. Şimdi arkadaşlar tekrardan işimize dönelim. Gerçekten enteresan şeyler oluyor. Bir anda önüme çıktı ya. Hiç mi utanman yok ya? Ben buradayım. Bari arkamda spawn ol. Bir anda çıktı önüme, <laughs> gerçekten çok korkunçtu. Şimdi buraya blokları bırakıyoruz. Bu bloklar yanlış mı oldu? Anlamadım ki. Yamuk mu bıraktım? Evet, yamuk bıraktım. Şunları hemen tekrardan bir düzeltelim. Bu niye böyle oldu? Böyle mi bırakacağız? Arkadaşlar bu bloklar böyle bırakılıyormuş. Buraya da blokları bırakalım. Deseni birazcık kötü oldu. Ben bu deseni değiştiririm arkadaşlar. Bu iç tarafa da şu şekilde enteresan bir şekil yaparsam nasıl olur? Bence güzel olur değil mi? Buraya da iki tane bıraksam, buraya da iki tane bıraksam.
Çok değişik bir şey yapıyoruz. Vallahi çok enteresan oldu. Boş verin <laughs> bunu, boş verin. Şimdi buraya köşe tarafa bir tane daha bıraktık. Aa tamam, buldum. Burası orta tarafı. Tamam, bu köşelerde böyle. Tamam, şu anlık eşyaların hepsi oldu. Burası birazcık böyle karışık oldu ama sanki Mısırlıların piramitlerine benzedi. Çok enteresan bir motif oldu arkadaşlar. Arkadaşlar 8 tane taşı bu görmüş olduğunuz ufak tuğlalardan oluşan taşa çeviriyorduk değil mi? Galiba böyleydi. Başka başka taş modelleri var mı bakalım. Ya çok fazla yok da aslında var ya, şunu da kullanabilirdik biliyor musunuz? Neyse, bir sonraki bölümde başka odalara vesaire kullanırız. Ayrıyetten bunun tahta olanı da yapıyorsunuz. Hani tahtadan da bir yer yapabiliriz arkadaşlar. Diğer tarafı tahtadan mı yapalım yoksa taştan mı yapalım? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben de hemen cevap vereyim size. Ona göre bir video çekerim, haberiniz olsun. Hemen aşağıya doğru inelim bakalım, burası sakin. Hiçbir şekilde canavar falan yok. Allah belanı vermesin. Bir anda bağırdı yine birisi. Tamam, burayı da kapattık. 5 tane oldu. Nasıl ya? Daha demin ben 8 saydım ama. Arkadaşlar galiba benim matematiğim de kötü olmuş. Hemen şuraya da tekrardan artan malzemeleri kullanalım. Aa, burayı da kullanalım. Tamam. 3 tane, bir tane, bir tane kaldı. Bunu nereye bırakabiliriz? Tamam, bu da burada dursun. Kimse görmedi, tamam mı? Şimdi arkadaşlar buraya kılıç koleksiyonumuz gelecek. Yani böyle sıra sıra kılıçların koleksiyonları vesaire olacak. Bir sonraki bölümde kılıç koleksiyonunu yapacağız. Haberiniz olsun. Buraya da bir asansör vesaire yaparım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana 2 tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bu arada Balon Craft, Balon Kafanın kanalına şu anda geldi. Yani arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra ona da gidebilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.